Biri hacının şalgamını paylaşmış Twitter'da. 1.7 bin beğeni almış. Ben şimdi bu adama DMCA mi atayım amına koyayım? DMCA mi atayım ben şimdi bu adama? Bugün eğiliğim var. Ben DMCA mi atayım buna? Bak al. Benim sesim bizzat.
Hacının şalgamı.
Hacının şalgamı. Bildiğin benim sesim oğlum bu.
Bir tane içtin mi daha da duramam.
Sesini ah kanıtlayamam. Al az önce kanıtladım. Yayındaki anı var lan bunun.
Bir ileri giden bir geri giden hacının şalgamını içmeyenin ta anasını avradını belinden koparayım da atayım yere. Hacının şalgamı. Oh, vallahi zıplarsın içtin.
İnsanlar da çok beğenmiş. Atılan yorumlara bakalım. Bir haftadan fazladır. Ha tamam, burada beni tanıyan olmuş. Nereden alabilirim söyleyin lütfen. Hacının şalgamı.com.tr falan yazmış. Biri indirmiş. Yurttaki şalgamlar diye şakalaşmışlar altında. Arkadaşımız olması çok yüksek. Ha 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 Aliş hemen şalgam içip patlıyoruz. What the fuck. Bir de kasılıyor dişler. Hacının şalgamı yazmış. Hayır hayır. Ya hayır. Hayır hayır. Ah. Heh bak adam adam adam. Adam. Demiş ki bak demiş bu burada demiş yapılmış demiş. Yani dudağınızda bir şey kalmış kardeş. Ha? İşte tam şurada. <clears throat> Ne yapayım ben şimdi? Selamlar vermeyi yayınlar Twitch'in en iyi yayıncısı, mutlu akşamlar demiş. Teşekkür ederim. Mutlu seyirler, iyi seyirler canım benim. <clears throat> Ya o video gerçekten benim hayatımı değiştirdi. Artık her şeye işte tam şurada <laughs> diyorum yani, çok iyi. Bu YouTube'da videosu var. Neyin? Hacının şalgamı yazalım. Ay o ne? Drytarius ikinci ayını kutlamış, gülücük atmış. Çok teşekkür ediyorum. Hacının şalgamının orijinal kanalının paylaştığı reklam bir yıl önce 78 bin izlenmiş. Hacının şalgamı roleplay'i 4200 izlenmiş benim. Bu ne?
Hacının şalgamı. Bir
Ya YouTube çok ilginç bir yer ha.
Yıllardır sakladığım
Bir şey diyeceğim. Benim sesim daha iyi oturmuş karaktere bu arada yani. Ciddi söylüyorum, benim sesim bu fake amına koyayım. Bu fake. Orijinali bu değil beyler. Orijinali bu. Bak şimdi.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Ya siktir. Böyle reklam olmaz. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Bir tek orası iyi bu arada.
Yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya.
Oh. Hacı. Ağzının kenarında şalgam kalmış ha. Nyum nyum. Sikerim sinek kereşim seni ha. Burada yayın yapıyoruz, hizmet veriyoruz şerefsiz. Bu da benim reklamım.
Hacının şalgamı. Bir tane içtin mi daha da duramam. Bir ileri giden bir geri giden hacının şalgamını içmeyenin ta anasını
Bence bu daha güzel bir reklam. Yani hacının şalgamını içmeyin tanrısını avradını diye bir slogan bile uydurabilirsin brande. Hacının yarrağı mı? Ne oluyor ya?
Hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Oğlum bu nasıl reklam? Ya niye şalgam içelim ki bu reklamı izleyince? Ne oluyor lan? Altta poşet var. Sikerim şimdi ha. Hayır gelemem, ben çok acı. Bu ne hacının yarrağı ne?
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı.
Hacının yarrağı.
Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs>
Yedim hacının yarrağını.
Yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Ne oluyor? Ne kadar saçma. Hayda, hacının şalgamı ya. Beyler hacının şalgamı ha, yarrağı değil yani. Volçoz çok teşekkür ederim host için. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yani bu
Dünya varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir.
şalgam şalgam mı lan bunun gerçek adı?
Evet şalgam, ben niye şaşırdım ki? Ben ne biliyordum ki? Bir anda beynim... Arkadaşlar bugünkü yayının sponsor olan Hacı'nın şalgamına çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayın Hacı'nın şalgamı sponsorlu. Reklamı çok beğenmişler ve bana yaklaşık 5 litrelik 6 koli Hacı'nın şalgamı yolladılar. Acısız ve acılı. Şırdan suyu diye bir şey olduğunu pek zannetmiyorum ama varsa bir denemek ister miyim? İstemem. Çünkü şırdan görünüş itibariyle çok beni açan bir yiyecek de değil. Hiç yemedim. Hiç yiyeceğimi de zannetmiyorum. Hacı'nın şırdanı. Çekilişle sizlere. Şalgam çekilişi neymiş amına? Umarım ülke şalgam çekilişi yapıldığında izleyici sayımızın arttığı bir döneme gelmez yani. Şalgam alamayacak durumda olan insanlar umarım olmaz. Şırdan yedin mi Oğlum şırdan dediğiniz şey midenin içine pirinç pilavı değil mi? Şırdan ne? Bu mu şırdan? Mide dolma yani. Afarozlan'dan ikinci ayını kutlamış Zadekun. Ben bugün reklam kitlendim. Donduran. Ne? Zadekun? Ben bugün reklam kitlendim. Donduran. Şu reklam mı diyorsun? Oğlum 6 senelik reklam lan bunu yani. Mide gibi bir şey ya işte, midenin üstünde mi altında mı bir yer var. Her şırdan bir inek değil mi yani? Ne kadar barbarca. Bir inekten o kadar et çıkıyor. Et yiyin daha iyi. Bağırsağın sonunda olan bir bölgeden. Bence bağırsağın sonunda olan bir bölge değil. O farklı bir şey olabilir gibime geliyor. Bir ineğin 4 midesi var. O zaman bir şırdan 4 inek mi? Yok ne alaka lan salak Barış. Bir inek 4 şırdan. Anüs değildir oğlum şırdan. Saçma ya. Amına koyayım niye size soruyorum şırdan nereden yapılır? Koyunun 4 midesinden biridir. Temizlenip içine baharatlı pirinç doldurulup dikilip pişirilmesiyle hazırlanır. Asıl adı şırdan dolmasıdır. Ha, koyunun midesinden birini alıyorlar. Pirinç, baharatlı pirinçle doldurup dikip pişiriyorlar. Ve ben bunu yemem ki. Ben bunu niye yiyeyim ki? Ege bal yaz. Ege bal.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
Kalitesi sizlerle.
Niye kapım tıklandı ya izlerken?
0212 416 2 416.
Balın en
Ne oluyor abi? Yemin ediyorum korktum lan. Yemin ediyorum korktum. Korkunç bir reklam.
Arı vız vız vız.
Arı vız vız vız.
Ege bal yiyiniz. Gerçek arı,
Ege bal, Ege bal.
Al al al. Ege bal, Ege bal.
Al al al.
Gerçek arı, gerçek bal. Ege bal.
Bunun reklamını kim yaptı ve buna ne kadar para verdiniz? Çünkü adam sizi sanki birazcık düdüklemiş gibi. 10 lira falan değil mi? İnanamıyorum ya. Ben bunu 5 liraya yaparım. 5 Erol Gaz reklamı gayet iyi. Erol Gaz reklamıyla dalga geçemezsiniz. Bence çok iyi bir reklam.
Kaç gün kalacağız orada?
Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi.
Bana niye bu kadar drop giriyor bak sikeceğim şimdi ama bir saniye şu drop'u bir halletmemiz gerekirse. Kaç bitrate veriyorum ben şu an? Bence sorun olmaması lazım.
Siz de mi yolda kaldınız?
Bakalım.
Evet ya. Bir de Erol gazı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Toroslarda benzin doldurma yeri nerede lan? Adam kaputtan benzin doldurdu.
Bir yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Natural Born Ginger 4. ayını kutlamış. 4. ayımız kutlu olsun mu Kömür Kentlim demiş. Olsun be. Olsun be. Olsun. Altta mı?
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Gaz pardon gaz.
Baksana kaç saat oldu yollardayız. Halen devam ediyor. Bitmedi.
Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.
Hayır bak bence slogan yanlış. Her gaz otogazdır. Ama hiçbiri Erol Gaz değildir diyeceksin. O an tutup senin tabelanı söküp kaçıracaklar yani. Otomax performans reklamı.
Haydar.
Hı, hı.
Rampa.
Yine mi rampa Abuzer? Ya Abuzer sanki sen beni sevdiğinde değil de rampalarda arabanı yitmek için beni kendine getiriyorsun ya.
Haydar.
Ha, hı.
Gene rampa.
Sakın aklından geçeni yapayım deme. Ben sana yapma demedim o Abuzer. Ya yeter, bıktım artık senin bu saçmalıklarında.
Otomax mi? Hem de %30 güç artışı.
Aa, Otomek.
Otomax'le tanışan araçların
Ya bir şey diyeyim mi? Siktir ya. Ciğer reklamı. Abi bunlar kim? Life Ajans Adıyaman. Adıyaman'ın reklam tekeli bu adamlar mı? Ben anlamadım. Çok ilginç reklamları var mı? Muhteşem ya. Dubam. Bu ne? Pickle Dick 18. ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Bir tanesi. Reklam mafyası bunlar.
Ondan sonra bir baktı. Garsona dönüp ben vejeteryanım dedi. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Ben salat olarak Nikolsuz salata alacağım. Çorba olarak da onion soup. Ana yemek olarak da beşamel sosla marine edilmiş tomato squash sosla
Amına koyayım salak. Yani kebapçıdasın. Ne anlatıyorsun ya?
birlikte pişirilmiş Löttü Ghost ciğeri alacağım. Tatlı olarak da halka tatlı rica edeyim lütfen.
O kadar yani ne bileyim Avrupa lezzetleri sayıp halka tatlı mı istedin? Bari ne bileyim krem karamel falan isteseydin yani.
Konfeti kenar Salata.
Peştemal.
Lenti çorbası, az pişmiş havyar, tatlı olarak da sufle
Az pişmiş havyar diye bir şey var mı ya? Havyar pişiriliyor mu bilmediğim için. Gerçekten havyar hiç yemedim. Havyar pişen bir şey mi diye düşünüyorum. Bence pişmez. Yani bakın havyar dediğin böyle havyar pişmez ki. Bunlar sikim sikim bir şeyler söylüyorlar yani. Adıyaman'da kimse bilmiyordur diye, değil mi? Balık yumurtası nasıl bir... Ya mezgitin yumurtası pişiyor. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim.
rica etsem.
Lo ciğer istemişler.
Dayı gerçekten ciğer istemediler bu arada.
Lo ciğer istemişsiniz. Bu nasıl, ciğerimizi beğendiniz mi?
Vallahi çok hoştu. Ömrümde böyle ciğer yemedim. Öyle bir hoştu.
Gurmelerin ilk tercihi Edessa kebap ciğer. Götünüz yiyorsa aksini savunun. Şuradaki yatağınla kafanızı koparsınlar yani. Of. Adıyaman Esensoy çiğ köfte reklamı. Ya bu adam ne? Adıyaman'ın Recep İvedik mi bu adam?
Salçası eksik.
Soğanı eksik.
Suyu eksik, suyu.
Bu adam bu işi biliyor.
Abi kusacağım amına koyayım ya. Oğlum niye İstavros çıkıyor? Hristiyan cin mi bu?
Selamünaleyküm.
Ananı
Dile benden ne dilersen.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte mi? Bunun için beni rahatsız etmene gerek yoktu ki. Aha gelsin.
Ya dağ başında çiğ köfte mi gelirmiş?
Çiğ köfte diyarı Adıyaman'ın elle yoğrulan çiğ köftesi Esensoy farkıyla şimdi tüm Türkiye'de. Türkiye'nin ilk çiğ köfte salonu Esensoy Çiğ Köfte sipariş telefon 0416 213 49 53.
Türkiye'nin her noktasına ücretsiz kargo ile. Ya bakın şimdi. Yani hani bu dünyanın en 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 saçma yatırımı, anladın mı? Bak bir şirketsin, tamam mı? Diyorsun ki ben diyorsun Adıyaman'dayım diyorsun. Tamam mı? Adıyaman'da diyorsun ya. Ben diyorsun Adıyaman'da çiğ köfteciyim. Brandimi markamı geliştirmek için ne yapabilirim? Türkiye'nin her noktasına vakumlu pakette ücretsiz kargoyla yollayayım. Oğlum bu zaten neyi gösterir? Bir, çiğ köften etsiz. Tamam mı? Artı etsiz çiğ köfte zaten çok ucuz olduğu için kargoyla bana yüksek ihtimalle en az 6 kilo çiğ köfte yollayacaksın. Ben ya oğlum o 40K ciroyu sence gerçekten Türkiye'nin her noktasına vakumlu paketle yolladığı ücretsiz kargodan mı yapıyor o 40K ciroyu? Ne anlatıyorsun sen? Yani bu yüzden mi para al? Sen kaç defa atıyorum İstanbul'da oturuyorsun. Kaç defa Adıyaman'dan çiğ köfte söyledin amına koyayım? Etsiz çiğ köfte yedim ben bu arada. Yani franchise şeklinde yasaktır da. Hani önden atıyorum güzel bir kebapçıya bir yere gittiğin zaman gelen etli çiğ köfteler yasak değil canım. Kimi sikiyorlar oğlum? Ben gidip gayet güzel yerlerde etli çiğ köfte yedim yani. Çiğ köftecilik gerçekten çok karlı iş. Şapır şupur yiyorlar vallahi. Yok mu bunların daha şeyi ya reklamı?